Gen terapisi virüsler kullanılarak insandaki bozuk genlerin sağlam genler ile değiştirilmesidir. DNA parmak izi insandan alınan DNA molekülünün enzimler ile parçalanarak bazı uygulamalar sonucu bantlaşma yapması ve bu bantlaşmaların pek çok alanda kullanılmasıdır. Tek yumurta ikizleri hariç her insanın DNA parmak izi farklıdır. Kök hücre, bölünme yeteneği fazla ve farklılaşmamış hücrelere kök hücre denir. Embriyo, kordon kanı ve yetişkin bireylerin bazı dokuları temel kök hücre kaynağıdır. Yetişkin kök hücreler vücutta birçok doku ve organ yapısında bulunur. Bulundukları organın hasar görmesi durumunda hasarlı bölgeyi onarırlar. Embriyonik kök hücreler embriyo yapısında bulunur. Gebelik süresince farklılaşarak canlının fetüs halini almasını sağlar. İnsandan alınan kök hücreler laboratuvar ortamında geliştirilerek organ ve doku üretiminde kullanılabilir. Kök hücreler kemik hücresi, sinir hücresi, kalp kas hücresi, insülin üreticisi hücre ve kan hücresi olarak kullanılabilir. Yani bu hücreler elde edilebilir, kök hücreler geliştirilerek. Aşağıda bir bakteri kullanılarak insülin hormonunun üretilme basamaklarından bazıları verilmiştir. Verilen olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir? İlk kim gerçekleşecek? Plazmitin bakteriden izole edilmesi gerçekleşecek. Daha sonra plazmit ile insülin hormonunun üretimini sağlayan gen bölgesinin birleştirilmesi gerçekleşecek. Sonra rekombinant DNA'nın bakteriye aktarılması ve insülin hormonunun üretilmesi gerçekleşecek. Cevabımız C seçeneği olacak. Biyoteknolojik uygulamalardan bir tanesi olan gen terapisi aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesini sağlar? A. Genetik hastalıkların erken teşhisinin yapılması. B. İnsana ait bir genin bakteriye aktarılması. C. Kriminal olaylarda suçluların yakalanması. D. Canlıdan kök hücrelerin elde edilmesi. E. İnsana ait bozuk genlerin değiştirilmesi. Gen terapisinde insana ait bozuk genlerin değiştirilmesi vardı. Cevabımız E seçeneği olacak. Koyun klonlanması sırasında dişi bir koyunun ikinci koyunun yumurta hücresi alınmış ve bu hücrenin çekirdeği çıkartılarak bir süre yaşaması sağlanmıştır. Başka bir dişi koyunun birinci koyunun memesinden bir hücre alınmış, bu hücrenin çekirdeği çıkartılmış, sitoplazması alınan yumurta hücresi ile çekirdeği alınan meme hücresi kaynaştırılarak 2N kromozomlu bir hücre elde edilmiştir. Oluşan 2N kromozomlu hücre mitoz bölünmelerle embriyo haline almış, farklı bir dişi koyunun üçüncü koyunun rahmine yerleştirilerek gelişmesi sağlanmıştır. Gerçekleşen olaylar yukarıda verilmiştir. Buna göre klonlanmış koyunun genetik yapısı hangi koyuna aittir? Genetik yapıyı sağlayan çekirdeği alınan koyundur. Yani onun klonudur. Yani bu da birinci koyunun çekirdeği alındığı için Cevabımız A seçeneği birinci koyun olacaktır.